Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars arkadaşlar, arkadaşlar sezon beş yakında geliyor. yedi gün sonra Akıncı bu da gelecek inşallah, ya da ya yirmi ya da otuz elmas olur. İnşallah. yirmi ya da otuz elmas olur inşallah. Giriyoruz hemen. Ee, sezon beş videosunu ben buldum da yani izletmeyeceğim. Brawl Stars kanalını Brawl Stars kanalı Brawl Stars yazarsanız kanalı çıkar, kanalda da video var. Ama sezon beş bence çok efsane olacak. Arkadaşlar bir de ben Brawl Pass'i bitirdim. Tırnaklarımla kazdım. Kazdım. İnşallah sezon beşte bitireceğim. Uzay teması olacak. Belirlendi. Albay Raf gelecek. O başlıkta miyav miyav diyordu. Orada görmüşseniz miyav diyordu. Arkadaşlar dört bin altı yüz dört bin altı yüz kupa oldu. Arkadaşlar bir de o da miyav diyordu ama Albay Raf gelecekmiş. Ejder sen git. Sen git ejderha kafeslerine. Allah kesin öldü. Allah. Öldü mü o belli? Ölmemiş lan. Lan bir de utanmadan ulti atacak ha? Utanmadan ulti mi atıyor? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir de olanlar olmuş. Video orada benim resmimi görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de dün Ayaz attım. Ama Ayaz az izlendi ya. Az izlendi değil de az beğeni geldi. Yani bir, şimdi yirmi iki ya da yirmi üçtür. Arkadaşlar bir de şey geleceğim buraya. Yerel Türkiye'ye geldiğimizde yani Heyera burada yok. Hayal, Hayara nereye gitti? Yani dördüncü sırada. Birinci sıradaydı. Kaçıncı sıraya gitmiş. Hey bir de kulüp oluşuyor kapatmış. Tabii tabii. Oo. Kartel en fazla bin kupa mı? Ben hiç buna bakmamıştım. Nasıl biliyorsunuz? Biliyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar bize bir şey diyeceğim. Siz her videoda bir şey istiyorsunuz değil mi? Kalp. Kalp istiyor musunuz siz? Yani bir YouTuber'ın şey at. Arkadaşlar benim de kalp atmamı istiyorsa aşağı yazın. bir, iki, üç, dört, beş. Yazarsanız bir, iki, üç, dört, beş yazanlara kalp atacağım. Yazanlara yani.
Arkadaşlar bir de Ayaz'ı M Y T müzikten buldum. M Y T müziği M Y T müziği bilmiyorsanız söyledim. M Y T müzik yazarsanız Google Play'a bulursun. Görüntüsünü indirebiliyorsunuz. Tek sesli de indirebiliyorsunuz. Yani her türde indirebiliyorsun. İndirmeden de dinleyebiliyorsun ama internet olmadan bir şey yükleyemiyorsunuz. Bunu buraya koy. Patlat. Hadi bakayım. Kaldı lan orada. Yok ya. Patlasa iki dairem olurdu. Arkadaşlar bir daha önce video çekmeye çalıştım. Hadi be. O kadar güç yani. Az önce video kendi kendine kesilmiş. Yani video beş dakikalık olacak arkadaşlar. Tabii biz yılbaşına kutlamışız. İslam dinliyiz. O şerefsiz yabancılar. O şerefsiz yabancılar. Böyle silah çeksinler. Böyle bak. Böyle silah çeksinler. Böyle silah çeksin. Bu sefer ne yapıyorum? Arkadaşlar bir de okul açıldı, video gelmeyecek dediğim gibi. Hmm. Kimseyi yanında vuramıyorum ha. Allah'tan ki yanında bale falan yok ha. Sen tam siz orada. Oh ben de böyle film seyredeydim. Oh. Ah. Çatışmalı. Aksiyon filmi. Allah bana geldiler lan. Benim orası kırıldı. Onun önü kırılmış. Burayı kırmaya çalışıyorum. Lan ben niye sinirlendim? Ah! Bug. Bug oldu. Az önceki bug'tu. Allah öleceğim. Öleceğim Allah. Allah belanı versin Allah. Arkadaşlar bir de kırgın benim seviyesi oldum. Ben geri sabah büyük kutudan çıkarmıştım. O kadar şanslıydım. Hem de hesap üç yüz elli kupaydı. Yok ya. yüz elli iki yüz kupaydı. Brawl Stars'ı o zaman bilmiyordum. Sadece Google Play ve videolarda görmüştüm. Benim bildiğim nasıl oyun Supercell'le hiç aram iyi de değildi. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Şöyle bir challenge olsun ya. Supercell challenge nasıl söyleyeyim? Hmm, Clash Royale, Brawl Stars, Haydar oyunu, Supercell oyunlarından birkaç tanesini yüklerim. O bir çark uygulaması bulup onu öyle oyunları yazarım, isimlerini çeviririm. Hangi oyun gelirse onu oynayacağım. Tek öyle videoda.
Öyle bir challenge yapacağım. Tabi buna kaç like gelirse beş like. beş hatta üç like istiyorum size ya. İndirdim. Az aboneyiz diye. Kim izliyor lan beni? Her yabancılar. Si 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 kişiler izliyor. Oh, orada Edgar var. Ee, beni vuramıyorsun ha. Ne haber? Ne haber bu? Komşuyuz değil mi? Allah, ben niye bana vuruyorsun lan? Komşuyuz lan biz. Komşu komşuya vurmaz. Hadi bu. Nita'yı öldüren. Ya böbreğini sen al, kemiğini ben alayım. Böbrek ve ciğer sana. Diğerleri ise bana. Beyin, kalp, kemik bana. Ben de eve gidip yerim. Sen böbrekle ciğer ye. Allah, video. Video bir an kesti. Her, her an kesilebilir. Arkadaşlar bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bu video şey. Abi ben bu videoyu var ya başını ne yapacağım ya? Hey ya, ne yapacağım ya? Normal Brawl Stars oynuyorum mu diyeceğim ya. Lan çıldıracağım lan. Gel lan buraya, gel lan. Vur hadi git ya, video biteye zaten. Arkadaşlar bugünlük de videonun sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi tatiller diliyorum. Görüşürüz ve bay bay.